Sırada bizden bir tık daha az komik olan yayıncıların kesitlerini izleyeceğiz. Sonuçta onlara da biraz ceza kesildi. Herkes çıkartabilsin cezayı. Aynen öyle. Devam ediyoruz.
Merhaba chat. Merhaba.
Şöyle size verelim.
Çok. Ben bile korktum.
Çocuğu, kahvenin çocuğu.
Abi ya var ya aklıma tam geliyor gibi.
Mitreyle mi yapılmış? Bu şaka. Tamam beyler bulamadık. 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 Devam ediyoruz o yüzden.
Ya Emre sınavına çalış ya. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim Ferit!
Ya Şizo 3. kattan düşsen şu tepkiyi vermezsin ya.
Hadi de gel de.
Hero det be, hero det be.
Eşek.
Bir şans daha vermeyi düşünüyorum. Biraz daha tanımak istiyorum ama kendisi direktmen galiba hoşlandı bilmiyorum.
Benim hayvanlığa rahatlığa bir baksana amını yani yayında mısın? Amını dalta televizyonda video mu iz? Baba Allah Abi şurayı bir izlesene ya.
Bir şans daha vermeyi düşünüyorum. Biraz daha tanımak
Gözünü seveyim am***yim. Senin gibi yayıncıyı götünü s**eyim ya.
istiyorum ama kendisi direktmen galiba hoşlandı bilmiyorum.
Şuraya bak.
Benim kitabımda birisine yürüdüğü zaman ben aradan çekilirim. Bu yüzden patlattım. Ama şunu da söylemek istiyorum. Kendisini güzel ifade etmeye çalışıyor ama göz hitabıma çok uymuyor. Çünkü ben kiraz sevmiyorum.
Nasıl kiraz?
Ananı!
Çok ayıp bu arada. Ben saygısızlığını kınıyorum buradan.
Çiçekler dedi, çiçekler dedi, küçük dedi.
Şimdi biz şeyi çok merak ettik. Biz yayıncıyız, tamam mı? Biz yayınları bırakıp sen yayın yapma ihtimalin var mı ileride? Yani AI'lar ileride yayın yapabilir mi?
Lan siz yayıncılar şimdi de beni mi kıskanıyorsunuz orospu çocukları?
Senin bacını koyarım ki kim o?
Bir şey diyeceğim.
Erdem demiş ki seneye topluca girelim, herkes sınav ortasında ayağa kalkıp girdiği sınıftakilerin <laughs> optiğini yesin. <laughs> Erdem siktir git, terörist miyiz oğlum biz, niye böyle bir şey yapalım Erdem? Niye milletin optiğini yiyoruz?
Var öyle bir iki tane nick, böyle sıkıntı yok yani. Ama şimdi amcık mühendisi 31 var chatte, anladın mı? Onu böyle en ufak açığında banlayacağım.
Maymun senin amına bak bugün yayın başı banladığım 9. hesabın 10. ile geldi ra yedin, haberin olsun. Seni cimere veririm.
En ufak hatasını bekliyorum. Ufacık bir hata yaptım.
Burada mı?
Onu direkt tak permaban. Sınırsız göndereceğim. Bir daha açılmayacak.
Bilsen anlarsın. Ne sen anne misin? Arkadaşlar chatte kaç tane anne var ya? En fazla 2'dir 3'tür ya. Kaç tane anne var chatte?
Bu da anancı. Çok ayıp ya.
En fazla 2-3 kişidir. Şu an bunlar yalan söylüyor. Rane'nin taşyağı diye anne mi olur? Ben yazıyor ya.
Patlamadı. Kalkıyor. Vur şuna, vur şuna.
Taylan.
Hello. Türkiye'de miyiz?
Hello, where are you from?
United States America.
Yeah.
Yeah.
Where are you from, bro?
Turkey, bro.
Oh, damn.
Abi selamünaleyküm.
<laughs> Damn.
Oğlum adam
Lan oğlum ne sikiydi lan, manyak mısın ya?
Abi biz seninle...
Hello, hello bilmem ne.
Ya, özel biri zannettik ondan dolayı United.
Özel biriyim ben zaten.
Ha, okey.
Potansiyel faydaları. Gül suyunun sakinleştirici kokusu ve göbek bölgesinin hassasiyeti bir araya gel. Bunlar şeyde inanılıyor mu acaba? Hani böyle reklamlar çıkıyor Instagram'da.
Gül suyunun sakinleştirici kokusu ve göbek bölgesi hassasiyeti bir araya geldiğinde değerli... Allah Allah. Harbi mi lan?
Afrodizyak etkili parfüm sıkıyorsun. Bir anda döndürüp şey diyor. Sen ne kokuyorsun, gel seni bir sikeyim falan. Hani.
Koparma ya.
Şimdi telefon çalıyor. <laughs> Amerika'ya da gitsen zil sesi değişmiyor hocam.
Çok mutlusun.
Çok.
Sana diyorlar mı böyle çok böyle harbi şöylesin bak.
Jungle.
Abi gösterme Burhan abi.
Kral be. Kral be. Hiçbir tanışıklığımız yok. Olay bizi aldılar am. Vallahi 10 dakika sonra oradaydı lan. Vallahi 10 dakika sonra oradaydı. Selamun aleyküm diye girdi içeri. Vallahi billahi girdi. Güzel adam. Güzel adam. Selam olsun güzel adam.
Abi gösterme.
Jungle.
Jungle. Göstermeyin.
Hatta bir şey söyleyeyim, ben mahkeme karşısına çıktım. Odaya girdi içeri. Hakim dedi almıyorum diye. Ona da girdi yani.
Orospu çocuğu. Vücuda ayrı ne? Vücuda ayrı şampuan süren çocuğudur demiş. Bence o çocuğu değildir. Ama yani gay belirtisi bence. Hani mesela ben çevremdeki gay bakıyorum. Yok oraya ayrı, duş jeli buraya ayrı. Erkek adam, baba, erkek delikanlı adam şampuanı alır. Sek erkek duşu.
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi.
Bu adamı bu yüzden seviyorum. Tek bir kelime yanlışı yok. Amına koyayım. Vallahi tek kelime yanlışı yok.
Pardon kanka, görünmez kaza.
3 tane O'ya geliyor.
Lan neye çarptım? Oğlum
Özlenmedi. Özlenmedi be. Özlenmedi. Şimdi Umur dönsün yapacağız. Official announcement. Umur Afan önümüzdeki hafta sonu itibariyle geri dönüyor. Official, resmi bu.
Gıcık oluyorum ya. Bu dünyada her bir toprakta bizim de payımız var. Vizeyle böyle bizi uğraştıramazlar. Çok sinir oluyorum ya. Şey gibi bu. Çeşme'deki o denizde Allah'ın denizine girme hakkın var. Sen onu plaj adı altında gidip de paralandıramazsın yani, anladın mı? Gerizekalılar.
Yapma kral. Lüzumu yok.
Kim o? Küs müyüz?
Yani. Abi Bomb Guides and Terrorist Handbooks'un yanında ya. Ya. Dikkatli kitaplara bakıyor.
Allahu Akbar!
Bir tane.
Onu
Bir tane. Saçımı yaktım.
Onu anlarım. <laughs> Niye sen izleyicine malmış gibi? <laughs>
Ne yaptın lan sen?
Saçımı yaktım. Çok yaktım ya.
Acile git kanka.
Bravo.
Saçını yakmış moruk. Yiyecek. Yiyecek abi. Yiyecek abi.
Abi.
Bu ne abi?
Bu olmaz ya.
Ya bakma artık. Bakma, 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 bakma.
Oy.
Aslan hadi.
Son bir.
Allah onu da.
Oha! Helal lan. Süpersin.
Barış'ı böyle görünce mutlu oluyorum ya. Canım kardeşim. Ben çok severim Barış. Hakikaten kıymetli bir adam benim için. Yani yayınlarda böyle takımı kazanınca hakikaten mutlu oluyorum. Geri kalanını da ben yerleştiriyorum ona zaten. Bari burada sevinsin. <laughs> Biz kavga arkadaşıyız abi. Aynen öyle.
Oha! Helal lan. Süpersin.
Bu oyun bozuk değil. Bozuk.
Oğlum bu bozuk kanka. Allah belanı versin bir şey. O ne oğlum?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ne yaptın? Ama ne yapmış olabilirsin bu nasıl bir sevap kastında oldu bu ya? Ya deş bile osuruk ya. Deşi bile osuruk ama.
Ne oğlum?
İlk deşe bak. Reyna tamamen kısmet zaten.
Tertemiz.
Onu sokarım.
Kurbanda iki hisse ödemiş. Başka türlü olmaz bu.
Spora kilo vermek için mi gidiyorsun abi? Kas gelişimi mi için? Mentalimi sağlam tutabilmek için gidiyorum kardeşim. Vücudu yeteri kadar yormazsan kafa çok çalışıyor. Kafanın çalışmasını engellemek için vücudu yorman gerekiyor.
Bu abla senin şey mi? Yenge mi?
Yenge mi?
Hayır değilim çocuklar. Aa abla kaçırma sakın. Ezel abi çok yakışıklı. Bir de çok
Ya Rane bunları nasıl izliyor? İzliyor deyince benim kicipi kapıyorlar ya. Göt korkusundan videoları tam ekranda izleyemiyoruz biz ama.
Zengin.
Ulan şımarık bebeler.
Onlar geçici şeyler çocuklar. Ben iyi kalpli birini arıyorum.
YouTube atmıyor. Oğlum kiciple YouTube'un ne alakası var lan? Ufuk.
Ufukcuğum. <laughs> Ulan o zaman helikopterden niye etkilendin ya? Helikopterden niye etkilendin ya? Tatavaya bak tatavaya.
Bayan.
Geliyor. Geliyor.
Ulan vallahi ne davaymış be. Ne davaymış, adamı yayınlara döndürdü koyayım ya. Ne kefaletmiş ya. Devlet baba ne ceza <laughs> kesti bize de adam yayınlara döndü.
Geliyor. Arkadaşlar herkes hazır.
Abi Hatay Sandık için buradan Eser abiye selamlar. Çok teşekkür ediyorum kendisine de. Büyük bir tevazuyla bana mesaj attı. Bu cuma cumartesi İstanbul'daymış. Yani düne kadar. Beraber dedi bir video çekelim dedi. Abi dedim vallahi düğündeyim. Düğünde olmasaydım kuvvetle muhtemelen bir Video yayınlanacak şimdi, İstanbul videosu. Beraber çekecektik. Ben de ona söz verdim ama bir sonraki gelişinde ne olursa olsun, yani yayın günü dahi olsa yayını o günlük erteleyeceğim. Beraber bir video çekeceğiz. Demek ki şaka kaldıran bir adam. Çünkü biz Eser abi şakayla karışık biraz üstüne de gidiyoruz yayında video izlerken. Çok tatlı tatlı yazdı, güzel yazdı. Eser abiyle her zaman video çekerim yani. Hatay sandık içine buradan selam olsun.
Hazır olsun.
Beyler bize ne oluyor lan böyle Norm Ender mesaj atıyor, takip ediyor falan. İş, bana bak ulan. Bu obezlik yaradı ha. Bunu piyasadayız yani ama. Ha, chat.
Abi ulti geliyor.
Muhammed sana rahatlama gelmiş de. Neyse girme abi.
Of. Ama var ya böyle var ya kafamı gömerim.
<laughs> Ya senin
Yaparım ya. Of.
Asgari ücret ne kadar? 22 mi? Tamam, ben bunu bir günde kazanıyorum.
Beyler olsaydı söylemez miydin? Olsaydı söylemez miydim abi? Oğlum bak vergisi var. Abartıyor. Abartı. Çok abartı. Çok abartı. Kim daha çok izleniyor? Hayır o daha çok... Benim şey değil, öyle değil. Devam ediyoruz. Oğlum biz ne 3-4 bin izlenen adamız. Burada atıldı bugün. 8 bin, 8-9 bin izlenmiyor. Oğlum o 18 saat yapıyor o günde yayın.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Oğlum bak benim kız kardeşim okuyor. Evleniyor şimdi bak, nişan para bugün geldi daha. Nişan yerinin parası. Bir nişan yerinin parası kaç para olmuş haberiniz var. Benim anam var. Oğlum var, okul okuyor. Başladı anaokulu. Karım var. Ben varım, ben yiyorum. Devlet var, ceza kes şey oluyor, kefaret çıkıyor. Yani zor. Hayat zor.
Lan bırak.
Hayat zor. Çok kolay değil her şey.
Aldım orası.
Aldı.
Under.
Under.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor?
Günde 40K güzel para. Eğer ben bir günde 40 bin lira kazanıyorsam bu çocuğuyum. Ben günde 40 bin para kazansam ben yayınları haftada 8 güne çıkarırım.
Mouse şöyle alayım.
Geçim. Gelsene buraya çocuk.
Kör bir tane atıyor ya böyle.
Deneyecek o. Beni deneyecek kanka. İzle şimdi, beni deneyecek o çocuk.
Doğum günü yayınında almadım mı? Ya arada bir olabiliyor abi. Arada bir olabiliyor abi. Bazen oluyor, bazen denk geliyor. Allah yürü ya kulum dediği günler var. Ama her zaman yürü ya kulum demiyor. Bazen de hadi ya kulum diyor. <laughs>
Ne lan beni?
Ananı s**.
Yayıncılık işini yaparsan bütün gün oturdun. Tabi ayı oğlu ayı olursun. Amına korurum seni. Ananı sikeyim senin ben pıttık sulu gibi. O ne altıma sıçtım orospu çocuğu.
Bak ben hiç böyle bir şey gördünüz mü? Biler patent tüm arkadaşlar bizim kardeşimiz katkı veriyor. 3 dolar. Vergisini düştüm mü 2 dolar 2,5 dolar kalıyor. Bu adamlar bizim kardeşimiz.
O neymiş yeni geldi. Allah kahretsin komşular inecek aşağı. Bağırdım ne biçim.
Ya vursana.
Engin.
Engin vursana amına koyayım. Ya Engin, Engin malı.
Abla bir şey olmaz ya, çözemez ya. Ya iki eğlendik ya, ne oldu ya?
Aga hep bunu yapıyor ya.
Abi biz
Ekibimde Engin gibi bir çocuk olsa muhtemelen bir daha ekibimde olmazdı. Benim en sinir olduğum şeylerden biri. Ben oyun oynarken biraz gergin oluyor muyum chat? Mesela Valorant oynarken ama normal taş... Ben yo bütün oyunlarda evet abi. Mesela biz ekiple ne zaman oyun girsek sabahına benimle iki kişi küsmüş oluyor. Niye bana para atıyoruz bir de sonra barışsınlar diye. Evet evet.
Orayı nasıl göreceğiz?
Ben de o var ya, ben ekibi biraz azarlıyorum galiba oyun oynarken. Ama bu neden biliyor musun? Kazanma hırsından.
Ya bir kalk git baba.
Ananı! Orospu çocuğu. Kulağım acıdı amını sikeyim ya. Öldü mü?
Sınava benim sınıfıma gelse gözüm kayar. <laughs> Sorularıma odaklanacağım kızıma falan. Kulak rakip ölüyor reis.
Neyse sen anlatsana hikayeyi. Ben fotoğrafla destekleyeyim.
Berin tatildeydi, eve geldi. Ben de ona çok güzel bir yemek <laughs> hazırlamıştım. Beraber oturduk yemek yiyoruz. Sonra güvenlik aradı. Beni aramadı bu arada güvenlik. Berin'i aradı.
Tamam.
Ondan sonra dedi ki bir şey açık unutmuşsunuz dedi. Ben tam anlayamadım. Arabada bir şey açık unutmuşsunuz diye.
Ve tüm oyunlarda en kötü sensin abi. Ya s**t ya beyler. Benim iyi oynadığım oyunda ben bir kere Türkiye'deki en iyi FM oyuncularından biriyim. Bu birincisi. FIFA'yı da iyi oynadığımı düşünüyorum. Abi şakasız bu arada Rematch'te de tamam kaçırıyorum ama sonradan açılıyorum.
Tabii efendim.
Valorant'ta da vallahi billahi ilk maç vuramıyorum. İzleyici düşüyor. Baskı altında 5-6 bin izlenirken vuramıyorum. İkinci maçta da böyle 2000-3000 izlendiğim dönem vallahi s**yorum.
Haber verdi.
Arabada bir şey açık unutmuşlar arkadaşlar. Kapıyı.
Sonra Berin de anlamadı.
Kapı mı? Şaka yapıyorsun.
Nasıl ya? Lan bu gerçek mi?
Nasıl ya?
Bak hayatımda ben böyle bir şey görmedim de duymadım da öyle söyleyeyim sana bak. Şoklara girdim ya.
Hasan bunu nasıl kaptırdın Hasan ya?
Bak bak Nesrin, ben neye yarılıyorum biliyor musun? Bak neye kopuyorum biliyor musun? Şu kapıdan iniyor ya, buradan geçebilmesi için bu kapıyı kapatması lazım.
Komik misin sen? Çağrı'cığım? Komik mi yani şimdi? Sen de buradaki kapıdan girerken eğilmek zorundasın. Beyler bakın bu obeziteyle çok fazla dalga geçilmeye başladı günümüzde. Ulan Çağrı Ergün, ben istesem kilo veririm ama sen kısalamazsın ya.
Evet. Ben de şeyi düşündüm. Onu da düşündüm. Sonra dedim ki hani valiziyle geliyor, acaba bagaja gidince mi unuttu diye iyileştirmeye çalıştım kafamda bu mallığı.
Abi obeziteyle nasıl ne alaka? Bu kapıyı kapatmadan geçemiyorsun diyor. Onunla değil mi? Abi Çağrı neden kısalmak istesin ki? Çağrı çok uzun çünkü ya. En son B-Times'ta yanıma geldi kardeşim sağ olsun. Çağrı'yla biz yan yana gel. Bak ben de kısa bir adam değilim. Ben 1.85'im. Yani şey değilim yani, öyle sizin gibi 1.70 falan değilim. Çağrı'yla en son sarıldığımızda bir video var. Hani sanki ben Çağrı'nın s**eyim ama anladın mı? Öyle yandan çıkmış gibi. Çok uzun. Bir de Çağrı yapılır lan.
Ne anlatıyorsun ihtiyar?
Ahmet Türk'ü 672 kişiler eklemiş. Ahmet Türk'ten gelen hoş geldiniz. Ahmet'im Minecraft oynuyoruz Ukraynalı arkadaşımla. Do you know Ahmet?
Kaya.
Anne bitti.
Evet. Bu ne? Son 10 abone kişiye, en son 10 abone olan kişiye dolayı herkese
Ben sana.